Evet. Bu da farklı bir soru arkadaşlar. Şimdi geliyor değil mi? Ekran geldi. A işletmesi 240.000 TL'lik bir teçhizat yatırımı yapmak istemektedir. Bakın bunlar çıkmış sınav soruları. Bu yatırımın ekonomik ömrü 8 yıldır ve işletme doğrusal amortisman yöntemini uygulamaktadır. Bu yatırımın neticesinde üretilecek ürünün birim satış fiyatı 42 TL, birim değişken maliyeti 22 TL ve yıllık sabit giderleri amortismanlar hariç, amortisman gideri hariç 200.000 TL'dir. Bu yatırımın ilk yıl için faaliyet başa baş noktası satış miktarı kaçtır? Acaba bu şirket kaç adet mal satarsa ne kar ne zarar etmektedir diye soru sormuş arkadaşlar bize. Biz de hemen ne yapalım? Evet, hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Öncelikli olarak başa baş miktarı sabit maliyetler bölü birim satış fiyatı eksi birim değişken maliyettir. Bunu bileceğiz. Bunu biliyoruz. Ancak soruda şunu söylüyor. Diyor ki arkadaşlar, işletmenin makine teçhizat yatırımı 240.000 TL ve yatırımın ekonomik ömrü de 8 yıldır. İşletme doğrusal amortisman yöntemini kullanmaktadır. Evet, o zaman biz bu şirketin yıllık amortisman giderini bir hesaplayalım. Amortisman gideri 240.000 lira bölü 8 yıl olduğuna göre ekonomik ömrü, o zaman buradan bu şirketin amortisman giderlerinin 30.000 TL olduğunu buldum. Sevgili arkadaşlar, diyor ki soruda işletmenin sabit giderleri 200.000 TL'dir ama buna amortisman giderleri dahil değildir. O zaman ne yapmamız lazım? Amortisman giderlerini sabit giderlerin üzerine ilave etmemiz lazım. 200.000 artı 30.000 bölü birim satış fiyatı 42. Ondan sonra birim değişken maliyeti de 22. İşlemi yaptığımız zaman Bu işlemin sonucuna bakalım. 230.000 bölü 20 mi yapıyor? 20. O da arkadaşlar ne yapıyormuş? 11.500 TL yapıyormuş. İşte size soru. Fıstık gibi bir soru. Bu da çıkmış bir sınav sorusudur arkadaşlar. Evet, amortisman giderini hesapladık. Arkasından ne yaptık? Sabit maliyetlerin içerisinde amortisman giderleri olmadığı için bunu olaya dahil ettik diye söylüyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar başka bir sorumuza. Evet, bu soru da çok güzel bir soru. Evet, soruya bakalım arkadaşlar. ABC işletmesi iki çeşit ürün üretmektedir. İşletmeye ait bilgiler aşağıdaki gibidir. İki tane üründen bir tanesi X, diğeri de Y imiş arkadaşlar. X ve Y olmak üzere iki taneymiş ürettiği ürün. Birim başına satış fiyatı X için 25, Y için 35'miş. Satış miktarı X için 500'müş, Y için bilinmiyormuş. Birim değişken maliyet ise, şirketin birim değişken maliyeti ise neymiş arkadaşlar? O da 15 ve 20 imiş. Yani X için 15, Y için 20 imiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, böyle bir soruda ne yapmamız gerekir? Şirketin, bu soruyu eksik mi almışız? Evet, ne istiyor? Soruyu eksik almışım arkadaşlar. Soruyu geriye kalanını şuradan yazayım, şöyle yazayım. Sabit maliyeti 11.000 TL olması lazımdı sorunun. 11.000 TL iken şirketin sabit maliyeti 11.000 TL iken Y'den başa baş noktasında Y'den üretilen miktar. Y'den üretilen miktarı soruyor. Başa baş noktasında iken Y'den üretilen miktarı bizden istiyor arkadaşlar. Evet. 500 anlamadım. 5000 buradan gelir dediğin ne 5000 geliyor? Şöyle yapsak arkadaşlar, bir şirketin, herhangi bir şirketin, bu şirketin X için satışlarının toplamını bulalım. Satış toplamını bulalım. Ve değişir giderlerinin toplamını bulalım. Değişir giderlerinin toplamını bulalım. Bakın, şirketin satışları toplamı 25 çarpı 500. Değişir giderlerinin toplamı ise 500 çarpı 15. Buradan bakıyorum. 25 çarpı 500 diyorum. 12.500. 12.500. Peki buradan ise 7500 mü yapıyor? 15 çarpı 5 7500 yapıyor. Sevgili arkadaşlar, burada bilmeniz gereken şey şudur. Eğer bir şirketin satışlarından o şirketin değişken maliyetlerini düşerseniz doğal olarak geriye sabit maliyet için kalan tutar kalacak. Şirketin satışı 12.500. Değişken maliyeti 7500 ise bu şirketin X ürünü için elinde sabit maliyet 5000 TL'dir. Y için ise, Y ürünü için ise toplam sabit maliyetin 11.000 olduğunu söylediğimiz için 11.000 eksi 5.000 o da eşittir 6.000'dir. Yani Y için sabit maliyeti buldum. Şimdi geliyorum başa baş noktasını hesaplamaya. Neydi arkadaşlar? 6.000 Bölü birim satış fiyatı Y'nin 35. Birim değişken gideri 15. O zaman pardon, birim değişken gideri 35'e 20, 6000 bölü 15. 6000 15'e böldüğümüz zaman da hemen bölelim. 400 küsur çıkması lazım. 6000 bölü 15 o da eşittir. Bu firmanın başa baş noktasında üretmesi gereken mal miktarı 400 birimdir. Yani 500 birim X ürününden ve 400 birim de Y ürününden üretmesi gerekir diye söylüyoruz. Evet. Evet. Ama şimdi daha açıklayıcı oldu değil mi?